Bilim gözlem yapmakla başlar. İnsanın en ilginç özelliklerinden biri merak duygusudur. Merak, soru sormayı, araştırma yapmayı sağlar. Bir şeyi merak ettikten sonra çoğunlukla o konuda gözlem yapmaya başlarız. Yeterince gözlem yaptıktan sonra araştırmalarımızı daha da ilerletebiliriz. Bilim insanları da araştırmalarına gözlem yaparak başlarlar. Düşünen, merak eden, sorgulayan her insan gözlem yapabilir. Gözlem yaparken iki temel malzeme gerekir. Gözlem defteri ve kalem. Kır gezilerine giderken, evinizin bahçesinde oynarken, hayvanat bahçesini ya da tarihi eserlerin bulunduğu yerleri gezerken yapacağınız tek şey kaleminizi ve gözlem defterinizi yanınızda bulundurmak. Dilediğiniz her yerde gözlem yapabilirsiniz. Aklınıza gelen, merak ettiğiniz her şeyi inceleyip gözlemleyebilirsiniz. Bahçedeki çöp tenekesini karıştıran kedileri, gökyüzündeki yıldızları, deniz kıyısındaki kabukları, balıkları, ağaçları, evinizdeki böcekleri, sokaktan geçen arabaları. Yalnızca bunları mı? Ailenizdeki bireylerin televizyonda en çok hangi belgeselleri izlediğini, havuzdaki suyu, parkta oynayan çocukları, gökyüzündeki yıldızları, deniz kıyısındaki deniz kabuklarını, kum taneciklerini, balıkları, bitkileri, sokağınızdaki ağaçları ve daha pek çok konuyu inceleyerek gözlem defterinize not edebilirsiniz, basit çizimlerini yapabilirsiniz. Alacağınız bu notların bir kısmı gelecekte yararlı olabilecek çalışmalara dönüşebilir. Örneğin, arka bahçenizde yaşayan böcek türlerini belirleyip tanımlayabilirsiniz. Ayın kaç günde bir dolunay olduğunu saptayabilirsiniz. Topladığınız bu bilgileri kullanarak el yazınızla ya da bilgisayarda yazarak kendi kitabınızı oluşturabilirsiniz. Belki de gelecekte yararlı olabilecek günümüze ilişkin önemli kayıtlar bile sağlayabilirsiniz. Zuhal Özer, Alp Akoğlu, Banu Binbaşaran Tüysüzoğlu.